Herkese merhaba. Bu videoda Web iki sıfır araçlarından Phet programının ne işe yaradığını ve nasıl kullanıldığından bahsedeceğim. Phet programı Colorado Üniversitesi'nin geliştirdiği bir simülasyon programı. Kullanımı oldukça basit. Subject kısmından istediğimiz dersi, istediğimiz konuyu seçebiliyoruz. Birinci sınıf düzeyinden üniversite düzeyine kadar her sınıf düzeyiyle ilgili simülasyonlar mevcut. Türkçe dil desteği var. Buradan istediğimiz dili seçebiliriz. Örnek olarak bir tane simülasyona girelim. Matematikte eğri çizimi ile ilgili bir simülasyon. Bu simülasyonu Classroom, Facebook, Twitter, Pinterest gibi uygulamalarda paylaşabiliriz. Ya da simülasyonu bilgisayarımıza da indirebiliriz. Eğriyi doğrusal ikinci dereceden veya kübik olarak seçebiliriz. İkinci dereceden seçtiğimizde mesela ayarlanabilir eğri olarak e, fonksiyonun katsayılarını burada artırıp azalttığımızda nasıl değişiklik gösterdiğini görebiliyoruz. Bu kısma bastığımızda sıfırlıyor. Başka bir simülasyonu gösterelim. Mesela bu sefer fizikten olsun. Fizikte hareket konusu ile ilgili denge hareketini seçelim. Yine bu simülasyon da fizikteki tork ve denge konusu ile alakalı bir simülasyon. Bunları bu şekilde yerleştirdiğimizde dengede kalıp kalmayacağını görebiliriz. Bu kısımdan seçtiğimiz filtreleri temizleyebiliyoruz. Yine bu kısımdan e, siteye kaydolabiliriz veya kaydolduysak giriş yapabiliriz. Ama simülasyonları izlemek için kayıt olma gibi bir zorunluluk yok. Arama kısmından özellikle aramak istediğimiz bir simülasyon varsa arayabiliyoruz. Yine burada görünümü liste olarak veya bu şekilde yapabiliriz.
Site bu şekilde. Ee, özellikle deney yapma imkanı olmayan öğrenciler için çok faydalı bir program. Kullanması da çok basit. Dinlediğiniz için teşekkürler.